ABD'deki savunma dergisi Defense News Bayraktar Kızılelma'yı tanıttı. ABD merkezli savunma dergisi Defense News, Baykar'ın öz kaynaklarıyla geliştirdiği Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın ilk uçuşunu haberleştirdi. Savunma alanında prestij sahibi derginin internet sitesinde Kızılelma'nın test uçuşu Türkiye'nin geleceğinin insansız savaş uçağı ilk uçuşunu gerçekleştirdi başlığıyla duyuruldu. Haberde yeni nesil insansız savaş uçağı drone'un Türk donanmasının gelecekteki amiral gemisi LHD Anadolu'nun hava kuvvetlerinin omurgası olması bekleniyor ifadesine yer verildi. Dergi, Jet 10 ay içinde prototipten ilk uçuşa geçti diyerek Baykar'ın Kızılelma projesinin hızına övgü yaptı. Haberde Baykar'ın 2021 yazında tanıttığı insansız savaş uçağı projesinin Mart 2022'de montaj hattında görülmesi ve Eylül 2022'de insansız jet için ilk motor entegrasyon testinin gerçekleştirilmesi gibi detaylar da paylaşıldı. Kızılelma'nın Baykar'ın 10 yılı aşkın süredir kendi imkanlarıyla üzerinde çalıştığı özel bir proje olduğuna dikkat çekilen haberde, mühimmat taşıma kapasitesi, uçuş irtifası ve hızı gibi özellikleri kaydedildi. ABD'de yayın yapan Newsweek ve Forbes dergileri de geçen hafta Kızılelma projesinin başarısını öne çıkaran haberlere yer vermişti. Bayraktar Kızılelma projesi, Türkiye merkezli savunma şirketi Baykar'ın %100 öz sermayesiyle yola çıktığı Bayraktar Kızılelma projesi 2021'de başladı. 14 Kasım'da üretim hattından çıkan TCÖZB kuyruk numaralı Bayraktar Kızılelma, Çorlu'da bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'ne intikal etmişti. Burada bir aydır devam eden testlerin ardından projenin başlangıcından bugüne yaklaşık bir yıl gibi rekor sürede ilk uçuşunu dün gerçekleştirmişti. Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, Kızılelma'nın havalandığı anlara ilişkin videoyu Twitter hesabından paylaştı. Bayraktar paylaşımında daha fazla yerde tutamadık, uçtu. Rabbimize şükürler olsun ifadelerini kullandı. Harp sahasında dengeleri değiştirecek. Bayraktar Kızılelma özellikle kısa pistli gemilere iniş kalkış kabiliyetiyle muharebe sahasında devrim gerçekleştirecek bir platform olacak. Türkiye'nin inşa ettiği ve halihazırda seyir testlerini gerçekleştirdiği TCG Anadolu gemisi gibi kısa pistli gemileri iniş ve kalkış kabiliyetine sahip olacak şekilde geliştirilen Bayraktar Kızılelma, bu yeteneği sayesinde deniz aşırı görevlerde önemli rol üstlenecek. Bu kabiliyetiyle Mavi Vatan'ın korunmasında stratejik bir rol üstlenecek. Bayraktar Kızılelma tasarımından elde edeceği düşük radar izi sayesinde en zorunlu görevleri başarıyla gerçekleştirecek. 6 ton kalkış ağırlığına sahip olması hedeflenen Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı, milli olarak geliştirilen tüm mühimmatları kullanacak ve planlanan 1500 kilogram faydalı yük taşıma kapasitesiyle büyük bir güç çarpanı olacak. İnsansız savaş uçağı milli ISI radarı ile yüksek durumsal farkındalığa da sahip olacak. İnsansız hava araçlarından farklı olarak agresif manevralarla insanlı savaş uçakları gibi hava-hava muharebesi gerçekleştirebilecek olan Bayraktar Kızılelma, yerli hava-hava mühimmatları ile hava hedeflerine karşı da etkinlik sağlayacak. Bu kabiliyetleriyle harp sahasında dengeleri değiştirecek.
F-35'ler havada patladı. Avrupa Türkiye'den Kızıl Elma almak istiyor. ABD F-35 savaş uçaklarını havada tutamıyor. Liste kabarık. ABD'nin Teksas'taki Fort Worth müşterek hava üssünde eğitim uçuşu yapan bir F-35B tipi uçak dikey iniş yaptığı sırada kontrolden çıktı. Pilot kendisini fırlatma koltuğuyla kurtardı. Son yaşanan olay F-35 savaş uçaklarının güvenilirliğini tekrar sorgulanmasına neden oldu. Yaklaşık 100 milyon dolarlık bir maliyeti olan F-35 jetlerinde sık sık teknik arızalar meydana geliyor. Toplamda 22 kazaya karışan F-35 savaş uçaklarının öne çıkan kazaları şu şekilde. Göklerdeyiz internet sitesinin verilerine göre toplamda 22 kazaya karışan F-35 savaş uçaklarının son yaşanan olayın ardından yaşadığı skandallar merak konusu oldu. Ekim 2016 F-35B savaş uçağının motoru yandı. 2016 yılının Ekim ayında F-35B savaş uçağının motorunda yangın çıkmıştı. Olayda pilot zorunlu iniş yaparak düşmekten son anda kurtuldu. 23 Ağustos 2018 acil iniş yaptı. Uçağın ön dikmesi çöktü. 2018 yılının Ağustos ayında ABD'ye ait F-35A Lightning II savaş uçağı Eglin Hava Kuvvetleri üssüne acil iniş yaptıktan sonra uçağın ön dikmesi çöktü. 29 Eylül 2018'de tarihe geçti. F-35 jeti ilk kez düştü. Birçok sorun yaşayan F-35 savaş uçağı 29 Eylül 2018 tarihinde ilk kez düşerek tarihe geçti. ABD Deniz Piyade Kolordusu'na ait olan ve Güney Carolina eyaletinde bulunan Beaufort hava üssünden kalkan bir F-35B tipi 5. nesil savaş uçağı ile üsse 8 kilometre mesafede bağlantının kesildiği ve uçağın düştüğü belirtildi. 9 Nisan 2019 radardan kaybolan uçağın enkazına ulaşıldı. Pilot hayatını kaybetti. Japonya'da kalkışından 30 dakika sonra Büyük Okyanus üzerinde kaybolan F-35 tipi bir savaş uçağının enkazı bulundu. Uçağın düşüş nedeni bilinmezken pilot kayıplara karıştı. Japonya Hava Kuvvetleri geçici olarak envanterindeki 12 adet F-35'in uçuşlarını durdurdu. 20 Mayıs 2020 rutin uçuşta düştü. ABD Hava Kuvvetleri'ne bağlı bir F-35A tipi savaş uçağı Florida'da düştü. Florida'da Eglin Hava Kuvvetleri üssünden yapılan açıklamada 58. Filoya bağlı F-35A uçağının rutin bir uçuş sırasında yerel saatle 21.30 sularında inmek üzereyken düştüğü kaydedildi. 1 Ekim 2020 alev topuna girdi. 2020 yılında Ekim ayının ilk gününde ABD'de havada yakıt ikmali sırasında kanadı tanker uçağına çarpan F-35 savaş uçağı boş araziye düştü. Pilotun fırlatma koltuğu ile yaralı kurtulduğu bildirildi. 17 Kasım 2021 denize düştü. İngiltere'ye ait F-35 savaş uçağı Akdeniz'deki Queen Elizabeth uçak gemisinden kalktıktan sonra rutin operasyon sırasında denize düştü. ABD ve İngiltere bu yeni teknolojinin Rusların eline geçmemesi için yoğun çaba sarf etmişti.
5 Ocak 2022 F-35 gövde üzerine indi. Güney Kore basınında çıkan haberlere göre Hava Kuvvetleri'ne ait bir F-35 pilotu 4 Ocak'ta acil bir gövde üstüne inişi yapmak zorunda kaldı. Pilotun sağlık durumunun iyi olduğu açıklandı. 30'dan fazla F-35 jetinin uçuşu askıya alındığı belirtildi. 25 Ocak 2022 ABD uçağı Güney Çin Denizi'ne düştü. ABD'ye ait bir F-35C uçağının Güney Çin Denizi'nde düştüğü bildirildi. Pasifik bölgesinden sorumlu ABD 7. filosundan yapılan yazılı açıklamada Carl Vinson uçak gemisinden konuşlu F-35C savaş uçağının Güney Çin Denizi'nde devam eden bir tatbikat kapsamında iniş yaparken düştüğü ifade edildi. Açıklamada uçağın gemiye iniş sırasında güverteye çarpıp denize düştüğü kaydedildi. Pilotun başarılı şekilde koltuk fırlatma yöntemiyle uçaktan atladığı aktarılan açıklamada gemide görevli 7 askerin yaralandığı bilgisi paylaşıldı. 20 Ekim 2022 rutin bir eğitim sırasında piste çakıldı. ABD Hava Kuvvetleri'ne ait yeni nesil F-35A Lightning II savaş uçağı Utah eyaletindeki Hill Hava Kuvvetleri üssünde piste iniş yaparken yere çakıldı. Acil fırlatma sistemini kullanan pilot sağ kurtuldu. 1 Aralık 2022 acil iniş yapan F-35B'nin iniş takımları çöktü. Japonya'nın Okinawa adasındaki Kadena Hava Üssü'nde facianın eşiğinden dönüldü. Hava üssüne acil iniş yapan ABD'ye ait bir F-35B Lightning II savaş uçağının teknik arıza nedeniyle iniş takımlarının üzerine çöktüğü bildirildi. CNN Türk ekranlarında yayınlanan Akıl Çemberi programına terör ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar, güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ, emekli hava pilot Korgeneral Erdoğan Karakuş ve kamuoyu araştırmacısı Hakan Bayrakçı konuk oldu. Programda geçtiğimiz gün meydana gelen F-35 savaş uçağı kazası üzerinden F-35'lerin Türkiye'ye verilmeme sebepleri konuşuldu. Türkiye ile ABD arasında uzun zamandır gerilen ilişkiler F-35 savaş uçaklarıyla adeta kopma noktasına geldi. Türkiye'ye Patriot füzelerini vermeyen ABD, Türkiye'nin milli savunması için Rusya'dan aldığı S-400 füzeleri sebebiyle Türkiye'yi F-35 üretim programından çıkardığını duyurmuştu. Türkiye'nin çıkarılması sonrası F-35 üretiminde ABD, İngiltere, İtalya, Hollanda, Avustralya, Danimarka, Kanada ve Norveç kaldı. Sebebi milli muharip uçak. Programda geçtiğimiz günlerde iniş esnasında kaza yapan F-35 uçağının görüntüleri incelendi. Emekli hava pilot Korgeneral Erdoğan Karakuş, bu uçakların Türkiye'ye verilmemesine ilişkin çarpıcı sözler sarf etti. Türkiye'nin F-35'ler için 935 parça ürettiğini söyleyen Karakuş, sözü milli muharip uçağa getirdi. Karakuş, Türkiye'nin 11 firmasıyla F-35'e 935 parça ürettiğini ve bu üretimle birlikte teknolojinin Türkiye'ye geçtiğini söyledi. ABD'nin bu teknolojinin Türkiye'ye kaymasını istemediğini belirten Karakuş, bu teknolojiyle birlikte milli muharip uçağın üretiminde büyük bir kolaylık olacağını, bu uçağın üretilmesini istemeyen ABD'nin de bu sebeple Türkiye'yi F-35 programından çıkardığını ifade etti.